Evet arkadaşlar, İstanbul haline bugün armuta şişiriyoruz. Mehmet Bey, yorumlarınızı, düşüncelerinizi duymak istiyoruz efendim. Armut satışı, armut ticaretiniz nasıl?
YouTuber.
Evet, Devran abi patron olmasına rağmen çalışıyor. Allah işini gücünü rast getirsin. Hakan yavaştan kaçıyor.
YouTuber.
Üstün beyaz diyor, kirlenmesin diyor.
Evet arkadaşlar.
Bu Kia'ya kaç ton atıyorsun lan İstanbul'a gidiyorsun?
Olur. Olur. Buraya koyalım.
Mehmet, kaç ton atıyorsun bu Kia'ya?
5.
5 ton.
3 ton kardeş. 3 ton rahatlıkla alıyor. 3 ton rahatlıkla alıyor. Güzelce alıyor.
4,5 ton attınmış buna.
Yok. 3,5 ton attım ama araba böyle götü başı sağa sola oynuyordu.
Ya Mehmet.
3 tonun üstü yemiyor.
Mehmet konuşma ya. Bırak ya. İşine bak ya.
Adamı ünlü edeceğim oğlum, meşhur edeceğim. Açık adresini verir misin abi? Sen ne iş yaparsın? Kimsin? Neyin nesisin?
Ben hayali ihracatçıyım. Ama hayali.
<laughs>
Var işte. Var.
Aç kalmışlar bunlar.